Hepinize arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'le beraber Şişko ve Çirkin Bebeği oynayacağız.
Ne? Evet.
Hadi bakalım Eymen. Bakalım bu çirkin bebek ne yapıyor?
Ve merhaba kanki.
Merhaba kanki. Bu kim? Kırmızı kafa.
Kırmızı kafa.
Bas bakalım düğmeye.
Basalım.
Bakalım karşımıza neler çıkacak.
Işık kapalı, ışılıyor.
Evet, şu an nereye gidiyorsun Eymen'cim?
Şuradan, şuradan üstünden atlayacağım. O havalandırmaya yetişeceğim.
Hadi bakalım.
Abi, abicim acı unutmuşum ya. Alayım.
Evet, ayıcımızı da aldık. Şimdi yukarı tekrar çıkıyoruz.
Tekrar çıkmakla mı uğraşayım?
Evet.
Ben bak sen bu telefon.
Oy, zıpladın. Aç aç kapıyı, aç kapıyı.
Kırıldı, kırdım bu.
Kapıyı kırdık.
Ne oluyor çirkin bebek, süt ver.
Çirkin bebek ağlıyor. Hadi bakalım hemen yanına git.
Hemen yanına gideyim, ona süt vereyim.
Çok da çirkinmiş Eymen ya.
Evet çok çok çirkin. Artık benim bebeğim, ona süt vermeyi diyorum ben.
Hadi git bakalım. Oo, burası bayağı tehlikeli duruyor. Çok dikkat etmen gerekiyor.
Şuradan uçaktan atlıyorum.
Bakalım başarabilecek misin?
Uçağı döndürüyor kaçam kaçamayalım diye. Uçak.
Hadi bakalım. Biraz hızlı olalım.
Uçak oyuncağıyla mı oynuyor yoksa? Ya şu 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 bebeğe bak, çok tehlikeli oyuncaklarla oynuyor.
Evet ya. Bu ne?
Bunu param yok, nasıl alayım?
Tamam, bunu kapatalım. Devam edelim.
Ya ben buna nasıl atlayacağım?
Bekle, şimdi yakına geldim, üstüne atlayacağız.
Bir, iki, üç.
Üç.
Gidiyorum.
Evet, çok iyisin Eymen. Çok iyisin.
Hop yaptım. Çok iyiyim ben bu oyunda.
Evet, tebrik ediyorum seni. Son defa.
Telefon, ne bu telefon donmuyor değil mi?
Yok, hayır, donmuyor.
Donmuyor mu? Do, do,
Tamam, hadi devam edelim.
do, donmuyorsa senin telefonunu oynayabilirim. Allah!
Aa, düştün. Evet, Eymen'in kolları kırıldı.
Öldüm.
Yerdeyiz şu an.
Bak çirkin bebek hangisi biliyor musun?
Tamam, şimdi oyuna geri döner misin?
Oyuna döndüm.
Oyuna geri dön bakalım. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Aslında yanında tek tek öğretmen.
Biraz daha yakınlaş.
Biraz daha yakınlaştım, öldüm.
Başaramadın Eymen'ciğim.
Ya anne ya, abone, anne abone olmuyorlar, o yüzden böyle oldu.
Evet arkadaşlar, Eymen'in kanalına abone olun. Videosunu beğenin ve e,
Ab abone oldular, abone oldular. Geçebildim, abone oldular.
evet, abone olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, bir de, bir de, bir de yorum atın da şuraya bir geçeyim.
Evet, hadi bakalım. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Lego, le, ya be, bebekler Lego oynayamaz, düşürür değil mi?
Hadi bakalım.
Evet, videomuzu beğenmediğiniz için Eymen düştü.
Evet, şurada uzanarak oynayacağım.
Hadi devam et bakalım oğlum.
Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben, ben aslında böyle döndüğüm zaman kafam acıyor. E, anne yanıma uzan. Oyunu bir dör. Nasıl oynayacağım?
Hadi bakalım Eymen.
Buraya nasıl yapacağım?
Sana güveniyorum, sen yaparsın.
Ah, sıkıştım burada. Aa!
Şöyle yapalım o zaman. Yorum atanlara ve beğeni atanlara biz de kalp gönderelim. Eymen daha hızlı geçer.
Arkadaşlarım şu an arkadaşlarıma şu an geçen gün daha çok kalp verdim. Yeter kalp.
Hadi bakalım. Olmuyor.
Hoplamıyor, ne yapayım?
Tekrar deneyeceğiz o zaman.
Bak. Bak abone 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 olmazsınız.
Biraz daha yakına gelin.
Abone tuşu abone, abone tuşunu çalarım.
<laughs> Oo. Küçük bir tehdit başladı Eymen'den.
Hı.
Eymen. Eymen sen ne yaptın?
Abone burada burada yaşayayım mı?
E burada kaldın. Şimdi nasıl yukarı çıkacaksın? Çık bakalım.
Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Atlayacağım aşağı, yapacak bir şey yok. Atlayacağım aşağı, buraya geleceğim.
Tamam hadi daha sakin olursan daha iyi olur.
Tamam, sakin olalım. Arkadaşlarımla bir arkadaşlarımla konuşur musun? Bir abone abone sabahtan beri olmuyorlar.
Ya, tamam. Evet, çok iyi. Şimdi biraz...
Arkadaşlar al şu kalpi. Alın şu kalpi. Arkadaşlar al, al artık benim kalbim senin olsun. Karnımdan çıkarttım.
Evet, başardın.
Acık var burada. Acık top.
Al bakalım.
Acık alayım. Aa, burada tak varmış. Ya ben hayatımda tak sürmemiştim.
Şimdi
Küçükken sürmüş müydüm?
devam edelim Eymen. Konuyu saptırmayalım.
Konuyu saptırmıyoruz.
<laughs> Evet, bakalım buradan geçebilecek misin?
Abone olursanız diğer diğer videoları da çekeceğiz. Diğer aslında diğer oyunlar da var. Yine oyunlar da çıkıyor.
Evet. Bir sonrakine daha farklı bir oyunla geliriz.
Bu, bu sonrakine ne oynatacağız arkadaşlar, değil mi? Ben, ben biliyorum. Tabii ki de Beri yedireceğiz aslında. Bir, birinin oğluna değil, birinin babasına.
Oo, büyük dedesine. Evet, çok iyisin Eymen. Ve düştün.
Evet. Hayır hayır, şap, şapkalı babasını diyorum ve de mavi üstü.
Tamam olur, onu oynarız.
Köprü kırılıyor. Onu...
Biraz hızlı gidersen köprü kırılmaz. Evet.
Bu, oha düşüyor.
Hadi oğlum.
Ya anne senin telefon donuyor mu? Bana şaka mı yapıyor?
Hayır aşkım, donmuyor. Sen biraz zamansız basıyorsun. Ondan öyle oluyor. Bak orada bekleyeceksin.
Gel.
Sonuncu da bekliyoruz. Sonra zıplıyorsun. Anladın mı?
Sonuncu da bekliyorum.
Evet.
Aa bu çok zor.
Bir daha deneyeceğiz.
Ya arkadaşlar. Bak abone.
Eymen'e kocaman bir like atalım. Eymen buraya geçsin.
Aa, anne like atmış. Like atmış şakası yapıyorlar. Ben buna kalp vermeyeceğim ya. Kalpleri satıyorum ben.
<laughs> Hadi bakalım. Bir daha, bir daha. Evet, burada bekle. Ha, tamam. Neden beklemiyorsun?
Ya bek. Ya ben bilmiyordum ki bekle olduğumu.
Bak en sondaki köprüde bekliyoruz.
En sondaki köprüyü. Burada.
Evet bekle. Heh, yaklaş.
Hı.
Evet işte bu kadar.
Topa bineyim mi? Allah güm diye uçuyorum. Ben ya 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 ondan bebekte miyiz biz?
Dikkat et düşme.
Bum güm diye uçuyoruz.
Hadi devam et bakalım.
Anne kalp atanlara ne atalım bak. Anne sen, anne sen arkadaşlarıma söyle abone olsunlar.
Tamam. Hadi devam et.
Anne göremiyor musun? Allah düştüm merdivenden aşağı. Anne bak bu. Anne bak neresi buldum? Anne arkadaşlar abone oldu mu?
Evet oluyorlar tabii ki.
Abi kalp, kalpleri ben satmıştım. Yok onlar artık. Kalpleri çaldım. Yeni bir kalp çaldım. Al bunlar.
O kim horluyor?
Anne. Anne çirkin bebek horluyor.
Çirkin bebek horluyor mu?
Evet bak.
Wow. Git bakalım yanına ne yap?
Burada dedene bak.
O zaman biz buraya geçelim. Daha sonra videomuza tekrar devam edelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır hayır hayır.